Selamlar. Hüseyin ben. Birazcık toparlamak maksatlı metne döktüm. Var olmayı bir amaç olarak belirlemek için var olmayı bir statü olarak temellendirmek gerekir gibi bir fikirdeyim. Bu fikirden yola çıkarak hani amaca ulaşmak için kat ettiğimiz yollar, yani araçlar hiç değilse bile fedakarlık sebebiyle mutlu hissettirmeli gibi geliyor. Ama burada daha çok melankolik bir yaşam, anksiyete ve hatta ara ara panik atak gözlemliyoruz. Burada bir var olma yolculuğu değil de içinde bulunulan yolu bir değere atfetme olarak yorumlamak bütün bütün yanılmaya sebep olur mu diye sormak istedim size.
Tabii burada aslında süreci oluşturan her şey bulantı uyandırıyor. Ancak kendisi kurguladığı zaman, hayal gücünde yarattığı zaman kendi yaşamını da, öyküsünü de, kendi hayal gücünde tüm şeyleri, bulantı uyandıran tüm şeyleri bu öyküsünün bir yan olay haline getirebilirse eğer, var olduğunun belgesini sunuyor bize. Bu da bir sanat yapıtı oluşturuyor. Yorumlamıyor Roquentin. Bir tarihçi yorumlayabilir çünkü hakikat gerçeklerde ve herkesin aynı derecede tanıklığını talep ediyor ve başkaları da bunu bekliyor. Gerçeklere sadık olmasını bekliyor. Bu insanlar tarihçiler ve tarihi olduğu gibi gerçek olduğunu ve gerçekten böyle olduğunu kabul edenler yorumlarlar. Çünkü onlar hakikatten uzaktadır. Buna realizm diyoruz. Roquentin realist biri değil. Zaten var olma kaygısına onu düşüren şey bir tarihçinin ya da bir realistin, tarihçilerin hepsi realisttir, hakikatin ulaşılmaz olduğu düşüncesi sadece ondan haber alınabilir. Ayrıca ondan ayrıcalıklı haber alanlar bilginin ya da hakikatin, gerçeğin ileticisi kabul edilir. O zaman da bu diğer insanları aşağılar. Hümanizm de böyle bir şeydir. Hümanizmin sorgulanması bu nedenledir. Çünkü insanın bir gerçekliği yoktur ya da insanın bir yüzü yoktur. Varoluş her zaman özden önce gelir. Onun için yorumlama değil, değerlendirme, yaratma, yeni değerler yaratma, yeni bir dünya yaratma diyebiliriz ya da sanat yapıtı olarak dünya diyebiliriz. Teşekkürler sorunuz için.